Aile toplumun temeli. Bu temelin dayanağı ise evlilik. Evlenme yurdumuzun pek çok bölgesinde, özellikle kırsal kesimde büyük ölçüde görücü usulüne dayalıdır. Elazığ ve çevresinde de öyle. Evlenme çağına gelen gençler bu isteklerini ya açıkça dile getirirler ya da dolaylı yollardan. Burada asıl yük anaya düşer.
Ulan Safa iyi misin?
Öyle ya, oğlanın arzusu, babanın ikna edilmesi ve kendi yapılarına uygun bir kız aranması.
İyiyim çok şükür. Siz ne yaptınız? Allah iyilik versin. Çağlar. Çağlar da iyiler, kızlar.
Kolay mı?
Kızlar da iyiler, gelinler de iyiler, hepsi de iyiler.
Oğlan anası kız görmeye akraba ve yakınlarıyla birlikte gider.
Allah iyilik versin. Yavrum sen nasılsın?
Gidilen aile tanınır aslında. Tanınır ama kızı biraz daha yakından görmek ve anasının niyetini anlamak gerekir.
Rukiye Hanım, söz var kalp içinde, söz var kulp içinde. Biz bir iş için geldik.
Hoş geldin, safa geldin. Gelen misafir başımızın üstünde yeri var.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Zehra kızımızı görmeye geldik. Allah kader etmişse, Allah kader etmişse ne diyelim ama babasına sorar.
İlk cevap olumlu. O halde kızı daha yakından tanımak gerek.
Maşallah, üzüm bile yetişmiş daha bu. Sağ olasın. Maşallah. Evet, bunların çok hava uçuyor.
Maşallah, maşallah.
Sağ olasın, üzüm bile. Ellere sağlık. Ellere sağlık.
Sağ olasın, dindarlı olasın yavrum.
Kızımız öpüldü, koklandı, yakından tanındı, pek beğenildi. Üstüne keyifle kahveler içildi. Artık söz sırası erkeklerde.
Otur kızım.
Kızım, otur otur, daha çok ayakta duracaksın sen, otur.
Ya bir hayır iş için geldik. Bizim Halil Bey'in kızı Süheyla Hanım'ı bizim Yunus Bey'in oğlu Hayri Bey'e münasip görmüşler. Biz de geldik bu iş için artık ne değil Halil Bey?
Valla benden evvel dedesi var. Dedesine sorun da cevap versin. Hepimiz onun emrindeyiz.
Allah kader etmişse ne diyecek? İnşallah iyi olur.
İnşallah. Allah hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah Allah size razı olsun.
Aşağı kadar utandırmasın.
Allah sizlerden de razı olsun.
Amin. Amin.
Hafız Efendi bir Kur'an okusan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah bir keder vermeye.
Amin, amin, amin. Allah hepimizden de razı olsun.
Öyle olsun. Allah mübarek eder her iki tarafa da.
Allah sana da dersiz ömür ver Adem.
Amin. Allah razı olsun.
Söz tatlıya bağlandı. Kuruyan ağızlara şerbet sunuldu, işin adı kondu.
Yok, yok. Yok, yok. Soğuk. Kasteder. Bizim adetlerde hocalara büyük bardakla verirler.
Öyle büyük olmasa iki tane verirler.
Tabii.
Allah hayırlı
Nişanda oğlunun anası yakınlarıyla birlikte kız evine gider. Şerbet içilir, yüzük takılır. Kız tarafının isteklerine göre daha önceden belirlenen hediyeler sunulur. Bu hediyeler oğlan tarafının varlık derecesine göre birden 50'ye kadar beşi bir yerde ile çeşitli altın takılar ve kumaşlardan oluşur. Yörede bu törenlere dil bağı da denir.
30 sene altını.
Maşallah. Hayırlı olsun.
Bir altın yüzüğü.
Hayırlı olsun, o altınlarını rast Allah. Böyle ön tarafına al gerisini. Allah.
Bir çift altın gül küpesi.
Nişan sırasında kadınlar daha bir kaynaşır, yeni kurulan ilişkilerin heyecanını tadarlar. Bu arada düğün tarihi, düğünün nasıl yapılacağı ve düğün masraflarının nasıl paylaşılacağı konuşulur, tartışılır. Öyle ya, 8-10 kişilik bir hoca düğünü mü olacak, yoksa sazlı sözlü, tumturaklı düğün mü? Oğlan tarafından kıza verilecek başlık parası da önce kadınlar arasında görüşülür, son karar yine erkekler arasında alınır. Kız babası bazen düğünde yapılacak masraflar için tohumluk adı verilen bir para ister. Başlık konusuna bundan sonra geçilir. Başlık iki şekilde kararlaştırılır. Ya oğlan tarafı iki tarafça da uygun bulunacak miktarda para ödeyip kız tarafının hiçbir masrafına katılmaz ya da daha az para vererek diğer masraflar için hesap tutulmasını ister. Anlaşmaya varıldıktan sonra başlık parası kısa sürede kız tarafına ulaştırılır.
Kim o?
Rukiye abla, evde kimse yok mu?
Yok.
O zaman önümüzdeki Perşembe Yunus amcanın oğlu evlenir. Buyurup gelin.
Çok güç iştir gömme yapmak. Emek ister, ustalık ister. Hazırlıklar saatlerce sürer. Bunca zahmete, düğüne katılanları bir araya getirmek, hep beraber yemek yiyerek bu mutlu olayı kutlamak için katlanılır.
Tamam, tamam. Tuz koydun mu? Tuz. Yeter, biraz.
Elazığ ve yöresinde düğünler çarşamba veya cumartesi günü başlar ve genellikle 3 gün sürer. Düğünün başlamasından bir gün önce hamam bulunan yerlerde gelin ve güvey hamamı yapılır. Hele güvey hamamı çok şenlikli ve görkemli olur. Hamam şartlara göre o günün alacakaranlığından itibaren tümüyle düğüncülere ayrılır. Güvey hamamına damadın bütün arkadaşlarıyla akrabaları katılır. En önde giden kişi elindeki kırmızı bohçada güveyin hamamdan sonra giyeceği elbisesini taşır. Arkasında çalgı takımı ve şenliğe katılacak olanlar. Güveyin sağdışla birlikte kafilenin en sonunda bulunması adettendir. Hamam girişinde yöresel oyunlar oynanır, türküler söylenir ve eğlenilir. Oyunların en yaygını pisik oyunu.
Bütün delikanlıların özlemini çektikleri damat tıraşı. Güvey, hamamdan çıktığı andan itibaren sadıcından başka kimseyle konuşmaz. Sadıcın haberi olmadan damadın üzerindeki eşyalardan birinin çalınması, hatta damadın kaçırılıp saklanması, buna karşılık da sadıcın bir ziyafet sözü vererek onu kurtarması gelenektir. Hamamdan çıkan güvey yeni elbiselerini giyer. Sadıç, çalgıcılara bahşişlerini verdikten sonra güveyi doğruca eve, babasının yanına götürür. Önce babasının, sonra orada bulunan yaşlıların elleri öptürülür. Aynı günün akşamı kız ve oğlan evinde ayrı ayrı gelinle damada kına yakılır. Kınayı kıza sadıcın eşi, damada ise kirvesi yakar.
Buraya baba ne diyorlar?
Ya.
Hamamda günah için öyle var mı? Ziyafet falan yok mu?
Evet.
Bak bu adetler de yerde bulacak. Ağalar yarın akşam ziyafet var. Yürü herkese damat ne diyor? Arkadaşlar unutmayın yarın akşam davet var.
Oluyor ya.
Kına gecelerinin vazgeçilmez erkek oyunlarından biri güvercin oyunu. El ve ayakların usta hareketleri.
Söyle kızım, mürvetin için hayran ve şerren beni vekil edi misin? Söyle kızım, mürvetin için hayran ve şerren beni vekil edi misin? Söyle kızım, mürvetin için hayran ve şerren beni vekil edi misin?
He, edeyim.
Sıra duyduk, duyduk. Allah için şahidim. Hadi Allah hayırlı etsin.
Amin. Harput'un Meydan Mahallesi'nden Halil kızı Süheyla'nın çeyiz defterini yazacağım. Bir adet Kur'an-ı Kerim.
Onun bahası fazladır, biçilmez ona baha. Onu atlar.
Evet.
Elazığ düğün törenleri içinde çeyiz defterinin özel bir önemi vardır.
Kızı 600 lira.
Kıza kendi ailesince verilen eşya ile oğlan evinin taktığı takılar, yani çeyiz olarak verilmiş iğneden ipliğe ne varsa hepsi bir deftere yazılır. Verilen eşya ile oğlan evinin taktığı takılar, yani çeyiz olarak verilmiş iğneden ipliğe ne varsa hepsi bir deftere yazılır. Gelin oradaki erkeklerin yanına gelemeyeceğinden hem çeyiz defteri yazımı hem de nikah için vekaletini yakınlarından birine verir. Defteri kız ve oğlan tarafından ikişer kişi birlikte yazar. Yazılan eşyanın günün değerlerine göre fiyatları belirlenir. Fiyat belirlemede orada bulunanların ortak görüşleri geçerlidir. 10 kişi de çeyiz defterine tanık olarak yazılır.
Evlenme töresinde her konu karşılıklı konuşmalarla anlaşmaya bağlandığı halde çeyiz bir deftere titizlikle kaydediliyor. Nedeni kadının geleceğini güvence altına almak. Zira defterde yazılı olan her şey ölüm veya boşanma halinde kadına verilecektir.
100'er liradan. 100'er liradan mı diyorsun? 100'er liradan ne diyorsun?
Dini nikah bu işlemden sonra kıyılır ve çeyiz sandığı mahalli oyunlar eşliğinde oğlan evine yollanır.
İbrahim
Hazırlanması oldukça güç, büyük bir emek ve ustalık isteyen düğün ekmeği gömme pişmiş anlaşılan. Yalnızca pişmesi en az 24 saat. Ama henüz sofraya hazır değil. Kadınlarımızın, analarımızın usta ellerinde ovulup elenecek ve üstüne tereyağı gezdirilecek.
Bir tabağa yeter. Aklını da göstersin, göstersin, onsağını da alın.
Yavaş tarayın kızımın saçlarını incitmeyin.
Sen hiç merak etme Rukiye. Senin kızın bizim gelinimiz.
Ayrıldım özlerimden, o şirin gözlerinden. Bileydim ayrılık var, öperdim gözlerinden. Artık gelinin baba ocağından ayrılık vakti yaklaşıyor. Duvak örtme adı verilen bu törene, evliliğini mutlulukla sürdürenlerin katılması esastır.
Gözünüzü mübarek olsun. Amin. Amin. Gelinimizi mübarek olsun. Amin. Mübarek olsun, mübarek olsun. Amin. Sizin oğlunuz.
Rukiye ağlama artık yeter. Allah'ın emri böyle.
Servatlarda getirin.
Dualarla ata bindirilen gelinin arkasında sadıcın karısı bulunur. Düğün alayı türküler ve oyunlar eşliğinde oğlan evinden gelin almaya gelenler, çalgıcılar, gelin ve damadın arkadaşları ve iki tarafın akrabalarıyla yola koyulur. Güvey düğün alayında yer almaz. Gelini evde bekler.
Gamzedeler aman aman.
Gelinin oğlan evine sağ adımını atarak girmesi adettir. Kaşığın kırılmasıyla düşmanların çatlatılacağına inanılır. Gelin kuzu gibi uysal olsun diye de postun üzerinden geçirilir. Düğün alayı büyük emeklerle hazırlanan ekmeği yemeyi hak etmiştir artık.
Yurdumuzun pek çok yöresinde olduğu gibi Elazığ'da da damat, yatsı namazından sonra arkadaşları tarafından sırtı yumruklanarak gerdeğe sokulur. Düğün geleneklerimiz yeni bir yuvanın kuruluşunu topluma mal eder. Gerek toplumsal dayanışma, gerekse manisi, türküsü ve oyunlarıyla estetik yönden pek çok kültür ürününün doğmasına yol açar. Yüzyıllardır süregelen bu güzellikler zaman içinde farklılaşsa da kültürümüze renk katan özellikleriyle yaşamaya devam ediyor.